Her şey 27 Aralık 2019'da Çin'in Wuhan şehrinde 3 insanın yüksek ateş, öksürük ve nefes darlığı şikayetleriyle hastaneye yatırılmasıyla başladı. Hastalığın yol açtığı ilk ölüm 9 Ocak 2020'de meydana geldi ve bu hastalık normal grip gibi yayılmaya başladı. Ölümlere yol açınca Wuhan şehri karantinaya alındı. Bu salgının daha ilk günleriydi. Hastalık semptomları arasında yüksek ateş, öksürme, nefes almada güçlük bulunmakta. Çin dışında gerçekleşmiş ilk bulaşma Vietnam'da bir babanın oğluna bulaştırması şeklinde meydana gelmiş, ailenin rol oynamadığı ilk bulaşma vakası ise Çinli bir iş adamından Alman bir adama bulaşması ile 22 Ocak'ta Almanya'nın Bavyera eyaletinde yaşanmıştır. Çin dışında gerçekleşen ilk ölüm 1 Şubat 2020 tarihinde Filipinler'de bir adamın hayatını kaybetmesiyle meydana geldi. O günlerden sonra hastalık çoğu ülkeye yayılmaya başlamış, küresel salgın halini almıştır. Mikroskoptan bakınca taç halini andıran ve Latince'de taç anlamına gelen korona kelimesinden dolayı bu virüse koronavirüs adı verilmiş. Koronavirüs salgınının bilinen tehlikesi hayvandan insana, insandan insana bulaşması ve ölümle tehdit etmesi. Bilinmeyen tehlikesi ise şu an koronavirüsten dolayı çoğu insan evlere kapanmış durumda. Bu beklenmedik bir nüfus patlamasına ve olağanüstü şekilde tüketilen suların ilerleyen zamanlarda bazı ülkelerin su kıtlığı çekmesine sebep olabilir. Su savaşlarına yol açabilir. Bu 3. Dünya Savaşı'na da işaret edebilir. Belki de koronavirüs bundan dolayı planlı çıkarılmış da olabilir. Tabi bu sadece bir teori. Ama bilinen bir şey var ki beklenmedik nüfus patlaması ve fazlasıyla tüketilen sulardan dolayı ilerleyen zamanlarda bazı ülkeler su kıtlığı çekebilir. Bu da su savaşlarına yol açabilir. Bu su savaşlarına Türkiye ve İsrail de dahil olabilir. Buna bir öngörü veya bir tahmin de diyebilirsiniz. Şimdi bu videoyu izleyen su içmeyelim mi diye sorabilir. İçebilirsin tabii ki. Günde 2-2,5 litre su içmen, yani 8-9 bardak su içmen vücudun su ihtiyacını karşılayacaktır. Bir de sebze meyve tüketip egzersiz yaparsan vücudun virüse karşı bağışıklık kazanır. Bir de işin el yıkama kısmı var tabii. Bazılarımız farkında olmadan eli sabunla ovalayıp suyu açık bırakıyor. Bu da israfa sebep oluyor. Bu yanlış. Asıl olması gereken elimizi sabunla ovalarken musluğun kapalı kalması, ardından ellerin yıkanması. Şimdi bunu bilmeye ne gerek var diyen de olacaktır. Birçoğumuz veya bazılarımız bunun farkında olmadan hareket ederse gelecek yıllarda oluşacak su kıtlığına sebep olabilir. Bunun farkındalığıyla hareket edersek gelecek yıllarda oluşacak su kıtlığını bir nebze de olsa önleyebiliriz. Sosyal mesafe var, nüfus patlaması nasıl yaşansın diyen de olacaktır. Lakin ne olacak korona morona diyen de var. Sahillerde gezip ormanda mangal yapan da, gizli gizli berber tıraşı olan da. Neyse ki sahiller ve ormanlar yasaklandı. Yasaklanmasına da kurallara hala riayet etmeyenler var.
Eğer biz kurallara riayet etmeyip tedbirli olmazsak Afrika'da yayılmaya başlayan Lassa virüsü de ülkemize bir darbe vurabilir. Bu arada Afrika'da yayılmaya başlayan Lassa virüsünün de bir fareden bulaştığı söyleniyor. Tıpkı bundan 18 yıl önce tekrar Çin'de SARS virüsünün meydana gelmesi ve mis kedilerinden bulaşması, 2012 yılında MERS virüsünün deveden bulaşması ve son olarak koronavirüsün yarasadan bulaşması, çekirge sürüsü, karınca ayaklanması, maymunların sokak baskını derken acaba doğa insanoğlundan intikam mı alıyor dedirtiyor. İlk günden beri de sosyal medya platformlarında konuşulan virüsün kaynağının Çin'in yemek kültürü ile ilgili olduğu iddialarını doğruluyor. Hayvanlar kafeste yan yanalar ve dışkıları bile temizlenmiyor. Bundan dolayı bu hayvanlar pislik kapmaya başlıyor. Buna rağmen yeniyorlar ve virüs doğuyor. Bu şekilde insanlara da bulaşmaya başlıyor. Salgının hayvandan insana bulaşmasına da zoonotik bulaşma denir. Buna da belirteyim. Ve bu hayvanlar Wuhan deniz pazar ürünlerinde satılıyor. Bu pazarda yılandan tilkiye, fareden köpeğe, kediden yarasaya ve daha nice hayvanlar satılıyor. Bir de bundan 18 yıl önce Çin'de SARS virüsünün ortaya çıkması ve bu virüsün mis kedilerinden yayılması, Çinlilerin bu olaydan akıllanmayıp bulduğu dört ayaklı hayvanlar dahil her hayvanı yemeye devam etmeleri ve bugünlerde koronavirüsün yarasadan yayıldığı söylentisine rağmen Çinliler koronavirüs bittikten sonra dört ayaklı hayvanlar dahil hepsini yemeye devam edeceğiz demeleri dünyanın tepesini attırmaya yeterli. Bundan yıllar önce 100-150 milyon civarında insanın ölümüne sebep olan kara veba da Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıktı. Kara veba, SARS, koronavirüs gibi ölümcül salgınlar Çin'de ortaya çıkınca insan ister istemez düşünmüyor değil. Acaba bu virüsleri Çin bilerek mi yapıyor diye. Hatta Çin'in şu aralar zombi virüsü üzerinde çalışmalar yapıyor iddiaları da söylentiler arasında. Amerika Çin'i koronavirüsü bilerek çıkarmakla itham etti. Biyolojik silah yapıp dünyaya gözdağı veriyor diyerek suçladı. Bundan dolayı ABD Başkanı Trump koronavirüse Çin virüsü demeye başladı. Bir yandan da İngiltere trilyon dolarlık dava açmaya hazırlanıyor Çin'e. Sebebi ise bu ölümcül salgını neden daha önce duyurmadınız? Aslında haklılar. Bu ölümcül salgını Çinli doktor Li Wenliang tam duyuracakken hastane ve hükümetten baskılar yiyor. Ama Doktor Li Wenliang kendi vicdanını dinleyerek ölümcül salgını duyuruyor. Sonra ne mi oluyor? Enfeksiyon kapıp virüsten dolayı ölüyor. Koronavirüsü yıllar önce tahmin eden kehanet kitapları ve filmleri de gördükten sonra acaba bu virüs planlı mı çıkarıldı diye düşünmeye başladı insanoğlu. Fakat bu tahminlerin en güçlüsü 2015 yılında Bill Gates'in yaptığı TEDx konuşmasıydı. Bill Gates bu konuşmayı o zamanlar Afrika'nın batı uç kesimlerinde yaygın olan Ebola virüsünden dolayı gerek duymuştu. Tabi Ebola virüsü o zamanlarda 10.000 civarında insanın ölümüne neden olmuştu. Bill Gates'in ölümcül salgınlar açısından dünya tarihinin özetini çıkaracak sözleri şunlardı. Eğer bir düşünmeye çalışırsak gelecek yıllarda neyin 10 milyon kişiyi öldüreceğini savaşlardan çok virüsler olurdu. Bilime, teknolojiye, sağlığa yatırım yapacağımıza nükleer silahlara ve sanayiye yatırım yapıyoruz. Ama ölümcül salgınlardan darbe yiyoruz.
Yine de insanoğlu salgınlardan ders çıkarıp bilime ve sağlığa yatırım yapacağına nükleer silahlara ve sanayiye yatırım yapmaya devam ediyor. Devran böyle devam ederse bu ölümcül salgınlar alıştırma salgını gibi 2-3 yılda bir veya 5-10 yılda bir gelip hayatlarımızı elimizden almaya devam edecek.
Bill Gates'in yaptığı bu konuşmadan 5 yıl sonra Çin'de koronavirüs ortaya çıktı ve bazı kesimler düşünmeye başladı. Acaba bu virüsü Bill Gates mi ortaya çıkardı diye. Belki de koronavirüsü Bill Gates biliyordu, halka söylemiyordu. Fakat şöyle bir şey de var ki Bill Gates koronavirüs aşılarının üretimi için Microsoft'tan istifa etti. Bir de koronavirüsten daha tehlikeli olanlar da var tabii. Fırsatçılar ve sosyal medya. Nedense zor zamanlarda tehlikeli türden sayılacak fırsatçılar türemeye başladı.
Örneğin Elazığ depremi zamanında kiralara zam gelmesi, salgının yaklaştığını gören fırsatçıların 50 kuruşluk maskeyi 5 liraya çıkarması, 20 liralık dezenfektanın 150 lirayı bulması, 5 liralık kolonyanın 20 lirayı bulması ahlakın her zaman farz olması gerektiğini hatırlattı.
Bu işin diğer kısmı ise sosyal medya. Koronavirüsten korkan insanlar acaba bana da bulaşır mı diye korkup evham yaparken sosyal medyadaki abartmalarla karşılaşınca bu sefer virüsten değil panikten ölüp ölüp diriliyorlar.
Koronavirüsten korunmak için maske bulamayınca çeşit çeşit maske yapıp kullanan da var. İnek dışkısıyla banyo yapan da var. Ağacın kovuğuna saklanan da.
Salgın ortaya çıkınca herkes bir anda yaratıcı oldu. Lakin şöyle bir gerçek de var. Bağışıklık sisteminde sorun veya zayıflık yoksa, kişisel temizliğine ve beslenmene önem veriyorsan ve kurallara da uyuyorsan normal gripten çok da farklı bir şeyle karşılaşmayacaksın. Eğer videoyu beğendiysen beğen tuşuna basıp abone olarak gelecek salgın videosunda görüşebiliriz. Kendine iyi bak. Sağlıklı kal, evde kal.